بابام نه، این فقط بزنش تو برق ببینم روشن میشه.
خب چجور من سینی رو بزنم تو برق به این؟
این بزن تو، اونم بزن تو، همین.
تو کدوم بزنم؟ توی بری بزنم یا تو بری؟
این بزن توی بری.
کم نگاه مایش ایه مایش.
üç yüz. Okey. Başka yok para. Yok para.
Be beş mi?
خودم پونصد دادم آقا.
Yok para başka. Yok para.
beş تا.
üç yüz lira. Al sana üç yüz lira. E, turist, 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 turist para yok.
اینا چی بگو اینا؟ میدونم میدونم.
Abi şimdi Bender Abbas'a gitmeye çalışıyoruz.
bir milyon, bir milyon, bir milyon okey.
Taksiler gidiyor.
bir milyon, bir milyon.
Şu taksiler. Şimdi Mustafa pazarlık yapıyor.
Ana bas bayağı daha aşağı.
اگر خواستی ستاتو نیمی.
Bir, bir buçuğa bir, bir buçuğa şey yap.
Bas daha aşağıya. Oha.
Şimdi dört buçuk diyorlar. Ee, yani bilmiyorum, güven güven olmuyor şu an.
Yok ya bir milyon olursa olur, yoksa gidelim.
Ee, Merci, merci Hafız, Hüda Hafız.
Evet, selam.
خدا سلام.
Merci, Hüda Hafız.
Gel bana.
Başka araba çağırıyor bizi. Selam.
سلام.
Bender Abbas.
چند نفرید؟
Hı?
چند نفرید؟
Üç neferi.
بچه کجا هستید؟
Hudasi Türkiye, Türkiye.
ترکیه.
He.
تبر.
Kaç para, kaç para? Üç neferi. Ben Bender Abbas.
بندر عباس.
He, üç neferi.
Ne yazıyor?
İki, dört, sekiz milyon istiyor. Sekiz milyon. Dur bir dakika. Sekiz milyon. Yazayım mı?
Nereye?
Üç milyon yazayım mı?
Sadece üç milyon oraya olsa yolda gider var.
Üç milyon. Bir milyon, bir milyon, bir milyon.
چقدر؟
He? Bir milyon yok. Üçümüz. He. Yok değil mi? Tamam. Merci. Şimdi bu abiyle mi anlaşalım? Abi Bender Abbas.
بندر عباس نه.
He. Üç üç neferi. Üç neferi Bender Abbas.
سه نفری؟
Ben neferi, iki neferi daha. Üç neferi.
نه نمیرم نمیرم.
He? Yok mu? Merci. Yok diyor, ben Bender Abbas'a gidemem diyor.
Gidemez, arabası götürmez zaten. Buna ne?
Abi yol uzak aslında. Adamlar da haklı da.
چهار میلیون تومان آخرش اگه خواستی.
Kaç? Ne?
چهار میلیون تومان
dört milyon.
No, hi, I.
ستا. No no چهار میلیون.
Okay, no, I million. Hi, okay.
But this is bus.
نه باس نداریم ما، سواری کار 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 کار.
Hi, okay. Try, okay.
کرایه چهار تومن خواستی می‌برن.
No. Uh, bir, iki, üç. Yolda da bir kişi alır, dört. Bu sefer aynı. Bir milyon, bir milyon, bir milyon, okey.
<laughs>
Otoban bas.
آقا ول کنه نمیاد. چهار four میلیون go.
Ya, ein milyon,
No.
This is bus.
ein milyon, ein milyon, okey.
Four میلیون.
Okay.
Merci. Merci.
Ne diyor?
Yemeğiniz dostunuz gibi olsun. Biz ne söylediğimizi bilmiyoruz. Biz gördük ama.
Ya.
Kebap, pirinç. Kebap, pirinç. Pirinç biraz karışıktı ama yani içinde. Elektrik gitti.
Elektrik gitti ama yemeğimizi hazırlayacaklar yine de. Abi yemek geldi. Hala elektrik yok. Şöyle yer sofrasında yiyoruz.
Mustafa abi neler alacaksın?
Vallahi şeye bakacağım, şu tesbihe kaç para diyor acaba?
Kehriba var mı? Bak kehriba.
Kehriban değil ya.
Paşa'ya.
Kehriban.
Aa, kaptanın şey var. Bura bit pazarındayız biz şu anda. Şimdi burada evden getirdikleri malzemeleri getiriyorlar, satıyorlar buraya. Burada her şeyi bulabilmem mümkün. Bak tütün satıyor adam. Tütün var, tırnak makası var, tespihler var. Hiç işe yaramayan şeyler de var, güzel şeyler de var.
Aa, atlılar.
Yüzüklerimiz var. Bak oyuncak bir tabanca bile var yani müziklerin, yüzüklerin yanında. Ve saatler var. Çalışan güzel bir saat var mı böyle nostaljik? İş yapar yani. Bak mesela şu ama eski. Bayağı eski. Bak köpek maması var. Kaşık var. Yani şu bu ne? Ha şey var.
Şey taşı ya.
He?
Tavla taşı.
Tavla taşı var yani. Abi mosque. Allahu Ekber.
Moske, moske.
Mosque. Allahu Ekber. Where is this?
Moske, mescit.
Mescid.
او دست او دست خیابون street.
Yakın mı? Udes. Udes.
Burada yok mu burada bir yerde?
Burada yok mu? Burada yok mu?
نه
Udes.
Ha.
Hücaz and
فلکه فلکه او دست خیابون.
Neyse ya şeyde kılarım ya.
kalenin yanında.
نه هم مستقیم نگاه کن اینا اینجا معلومه، از اونجا معلومه.
Ha.
او دست خیابون
Sizi şey yapmayayım ben.
Gidek gidek abi.
Şeyde ee, şeye vardığımızda kılayım o zaman.
نزدیک.
Ya gidek orada kılak işte, vakit var abi.
Sen de geliyor musun?
He.
Tamam.
Zamanla öğreniş. Gene bit pazarındayız namazdan sonra. Abi şöyle bir şeyimiz var. Bakır. Merci. He, devam ediyoruz.
Çay içiyor musun? Çay içelim mi?
Ne abi bu?
Ne bu?
Doğal taş mı bu? Bakayım bir şuna.
Soruyorum sen geçme.
Ner nereden? Şiraz, Şiraz.
Geçme yani.
Bu obsidyen.
Ya
Ne bu?
O, o obsidyen bu.
parası satılsın da.
Ne bu ki?
Obsidyen taşı.
Ne bu? Ne taş?
Normal taş. Şu Kars'ta var bunlardan çok.
Ne yapılıyor ki bunlar?
Ya doğal taşlarla kolye yapıyorlar. Obsidyen çok sert bir taş.
Bu ne?
Çay kaşığı.
Bak kaşığı.
Bu da şey, tarihi eser olabilir mi bunlar acaba?
Yok canım, bu ne?
Abi bizi dolandırırsın sen. Bunu al abi. Taş istemiyorum. Çok teşekkür ederim. Bu da obsidyen abi.
Sağ ol, teşekkür.
Merci.
Çay içelim mi?
Çay olur.
Aa, yarın gidecek ha.
Çay olur. Acayip parlıyor abi. Görüyor musun? O yüzden kendimi çekeceğim. Burada çay var mı acaba?
Çay var mı burada?
Çay. Çay var mı abi çay? Küçük ama abi ben büyük istiyorum.
Yok yok.
Sıcak mı?
حالا دیگه من بارش کردم بشورید یعنی. حالا فردا می‌خواد بیاد بیاد.
Sıra kaçırıyorum. Buyur abi. Pardon. Yo yo yo. Lütfen lütfen. Vallahi sen geç. He. Ha sen sende para, sen vereceksin. Çay var mı çay? Var var.
Üç tane çay.
Üç tane çay. Dur diyor.
Bir de bu.
سه دانه چای.
Aa, bir de su.
تری. حاج آقا این سیم برق می‌خواد.
بابام نه، این فقط بزنش رو برق ببینم روشن میشه.
خب چجوری من سیمی رو بزنم تو برق به این؟
این بزن تو، اونم بزن تو، همین.
تو کدوم بزنم؟ تو ایبری بزنم تو بری؟
این بزن توی بری، این تو بری به خدا.
تو کدوم بری؟ تو ایبری.
on, yirmi, otuz beş, otuz,
خب این سیمش کوتاهه که من چطوری برسم؟
بیا این بری ما نمی‌دونیم چی.
otuz beş var burada abi.
Gerek yok ya.
yirmi su işte.
Yok gerek yok ya.
خدا آقای عزیز گفتم مال یه نفر زده تو برق رفته، وقتی آزاد شد دو ساعت دیگه، چهار ساعت دیگه بیا قربون دستت.
Davulcu parası verdim bana. otuz beş tümen vermişim vere vere. otuz beş tümen on beş lira falan yapıyor.
چهار ساعت دوازده شب بیا هستم.
Tamam on lira.
وقتی بهتون میگم یه وایسی جلو دکا برای چی اینجا چون بطمه می‌زنی؟
Çay da içeceğiz. Tamam neyse dur dur. Abi sen taşırsın. <laughs>
چی داری آقا؟
Ha.
کوچیکه؟
Abi.
شما با همین؟
Ha, ha.
He he aynı aynı.
Beli beli.
دست.
Kaç para hacı?
Şu bir. Yaz hacı buraya yaz.
Kaç para hacı hepsi total?
Ha yaz.
هفتاد.
Ne diyor?
iki, dört, yetmiş tümen.
yetmiş tümen.
Ha.
Burada ne var?
E şu elli.
elli. Şurada ne var?
altmış. Şunları sen al Kenan. Bir yere oturalım.
Nerede oturuyor? Hadi Allah bismillah. Bu da bitti bana bak. Bu da bana başka yok başka. Tamam hadi. Geçmiş olsun.
همین برو در مغازه، همین همین در مغازه دست گوشیت بیا، گوشیت بیا، بهش می‌بینی همین شما رو بزن در مغازه باید بخری، این رو باید بخری
Ha buyur abi. Al yaz. Normalde bu beş yüz elli tümen diyor.
Ya bilemiyoruz ki biz bilmiyoruz ki.
در مغازه.
Ama bak bilmiyoruz diye bak bak.
Bilmiyoruz ki. Okey. Okey. Süper.
مرسی.
Hadi.
<laughs> Abi.
Tövbe tövbe.
<laughs> Aldı, aldın mı?
Ne uğraşıyorum benden?
Bir şey aldık ama yüz tümene ne aldığımızı bilmiyoruz.
Ya. Safran ya. Safran safran. Safran safran.
Kehribar.
No.
Değil değil mi?
Değil.
اینایی شامت میگم من ساندلوس.
Var mı? Hepsi şey ya.
ایه ایه اینه
Başka ne var?
Şuna bir bakayım mı şuna? Bu neymiş?
این کربای
Başka var mı? Ne keri var?
Kenan kehribar.
Si.
کربا آ کربای
Keri var mı? Tut hele şunu. Tut hele şunu bir.
Değil değil.
کربا
Bakak bakayım keri var mı?
دیگه حالا نه.
Kehribar.
کربان ها گفتم به کربا.
Keri var.
Nasıl kokusu var?
ها
Bir de bir de kenar bak bir de ben koklayayım abi.
Kerba.
کرباته.
He.
ها. اینا سندلوسی.
Kaç para? Kaç para keribar?
Buna kaç?
اینا گفتن
Kaç para bu?
iki yüz. iki yüz.
دو دو دو
Tot.
Başka var mı bundan?
دو میلیون.
No, var mı bundan keribar?
ای همین.
Bir tane keribar.
Bir tane mi?
Bu.
Bir tane mi?
بیا چند میگی؟
Keribar, başka yok keribar. yüz lira vereyim mi? yüz lira.
چند؟
Çen.
Çen.
بیا بنیسم. خودکار داری؟ خودکار خودکار نداری؟
He, yüz lira vereyim mi buna?
بیا بیا اینجا بنیسم برات دویست. ای با کدوم پاک می‌کنه؟
Çarpı
با ای. اینا نگاه یک و نیم.
yüz elli.
یک و نیم.
Abi o bir milyon beş yüz.
ها
Ha.
bir milyon kaç para?
کربایه کربایه.
bir milyon beş yüz tümen.
Keribar da bir milyon beş yüz bin lira ne demek? Çok para.
چی میگه؟ کربای یک گرمش صد تومنه.
Ya biliyorum, biliyorum keribar ne ya.
ها یک گرم نگاه وایسا بهت بگم.
Ne, ne istiyor buna ki?
این پاک کن.
bir milyon beş yüz tümen.
ها
bin beş yüz lira mı diyor?
bin beş yüz istiyor.
bin beş yüz lira veririm.
beş yüz, altı yüz mü oluyor?
الان مغازه می‌دونی چنه؟ پنج تومن، پنج میلیون.
Ve normalde diyor beş milyon.
Ha, no değil ya.
ای ای حالا مغازه پنج میلیون. نگاه بنیسم برات بنیسم بیا. ای پاک کن.
Değil değil.
ای پاک ای چجور میره؟ بیا ای چجور میره؟
İpaykocu. No, internet no.
نگاه بهش بگو میدم به ای. نگاهی نگاهی آها نگاه میدم ای بهش.
Ha, ha şundan siler ha, şundan bak bu siler. Ha. Bine vereyim diyor, bine.
Ya ben üç yüz lira
آه بیش تومن.
Bine, bine vereyim diyor.
vereyim ya. Ne bin almam ya.
اصل بگو اصل آه.
üç yüz lira olur yani, bin olmaz.
Orijinal diyor, aslı diyor bu.
Ya ya.
اصل
Tercüman oldum ya.
üç yüz lira.
Maşallah bana. Ben Fransız eğitmen.
üç üç yüz lira olursa olur, yoksa olmaz.
üç yüz diyor, üç yüz. Yaz Kenan.
چی؟
üç yüz yaz Kenan.
Tri tri.
üç yüz yaz. üç yüz bin mi?
Olursa olur, yoksa al.
Ha tamam o kadar. Ha diyor.
کمه بگو کمه. نگاه ای میخوایش زی بگو ای میخوایش.
üç yüz.
ای نه نگاه ای بفرما آقا.
yedi yüz diyor, yedi yüz. yedi yüz.
üç yüz üç yüz olur. üç yüz olur.
میگه نه.
Ortasını bulun ya.
No no üç yüz.
Ha?
اینا چی بگو اینا چی؟
O ortasını bulun be abi.
üç yüz lira. üç yüz üç yüz. üç yüz olur.
Ha?
Tri üç yüz.
کمه زی.
üç yüz. Okey.
نگاه مایش ایه مایش
Başka yok para. Yok para.
Be beş mi?
خودم پونصد دادم. ها پشتا
Yok para başka. Yok para. üç yüz lira. Al sana üç yüz lira. E, turist, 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 turist para yok.
اینا چی بگو اینا؟ می‌دونم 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 می‌دونم.
Öyle şey yok. Hadi.
Ha.
Bir. Sana üç yüz lira vereyim. Hadi bakayım. Bir, iki. Bir tane daha üç yüz.
نه
Hafta bitti.
نه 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 برو برو برو.
üç yüz. No.
دو تا دیگه بذار روش بگو بیش تومن پونصد
No.
beş diyor. beş diyor, beş.
üç. No, no, no.
پشت
üç yüz. Okey.
چون ها چون ها آه میمونی ها چهارصد بگو چهارصد.
Acayip. Pazarlıkta acayip.
یه صد دیگه نگاه یکی دیگه بده یکی یکی دیگه بده
Acayip. Yek elli daha verdi. elli daha.
Bitti, yok bitti.
بگو بده دیگه یکی دیگه.
Yok bitti.
Diyor aç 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 açım diyor.
Yok yok bitti bitti.
Yok diyor.
ای ای
Bitti. No bitti. Tamam.
از کدوم کشوری؟ کدوم کشور؟
Keşverik. Keş Türkiye.
ترکیه.
He. He ya Türkiye.
آه. ترکیه با ایران ها.
آه. سندلوس.
Yok bitti bitti.
سندلوس.
Bunu buna da bir şey at ya.
بگو سندلوس بهش بگو.
Sen de Ben ben tespih yok
ها.
No no ben
bende.
چرا نمیخوای؟
bunu yeter o.
بیا سنگ نشونه بدم، بیا سنگ.
Kehribar. Şöyle bir kehribar aldık üç yüzü.
بیا اینجا.
üç yüz lira yüz elli T L'ye geliyor.
bir milyon bir milyon beş yüzden üç yüze kadar düştü.
دایش پنج تومن پول شه من میمانی بهت دادم.
He.
ها. بگو بهش میمانی.
Bana bakıyor. Mustafa abi tercüme yapmamı istiyor.
ها نگاه.
Diyor ki ha bir daha devam.
میمان از ایران میدمت، یعنی نمیدادم.
Başka kimseden alamazsın bu fiyata diyor.
آه از خودم اینجا یکم
Alırım ya kendine. Hayır.
He.
میخرن هم اینجا.
Alırım ya, niye öyle diyorsun ki ya?
Allah razı olsun diyor. Allah razı olsun.
Hadi selam.
باش وایسا سنگ نشونه دادم وایسا.
Bir kehribar daha çıkaracak bak şimdi.
Bak. <laughs> Bana çok.
<laughs>
هیچی نمیخوای؟
Yüzük.
Yüzük no.
Yüzük mü?
ها؟
Yüzük no.
He, maşallah.
Yüzük no.
İran iz, İran iz.
سنگ. ها؟
İran, İran yüzüğü.
ها.
Yok bu şey bu güzel.
بیا. بگی.
He.
Aa güzelmiş.
Taş taş dur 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 bir daha getir.
داشت. رافه. طبیعی.
No ben anlamaz ondan.
Taş taş.
یا طبیعی یعنی.
Ben anlamaz ondan. No ondan anlamaz.
دونه صد تومن.
Ha yok.
Sert tümen, sert tümen.
Yok yok ondan anlamam ben. Anlamadığım bir şeye boş ver.
Işığım kapandı.
Hadi.
این یکی هم نخواستی بدم.
Bitti bitti.
این هم صد تومن.
Sert tümendi.
Ya bitti bitti. He?
İşte bir tümen, yüz tümen.
این صد. این صد تومن.
Yok ya onu ne yapacağım ben?
این هم بهش بگو پونصد.
Bu ne?
پونصد تومن.
Konser.
Ne diyor?
Bu da diyor, bu da diyor yüz elli tümen.
آه.
Yok yaramaz bana bunlar.
اینا چی؟
No bu iyi bana yeter.
صندلی نمیخوای؟
Bu yeter.
باش.
Good. Hadi selam.
باش.
Öde Hafız selam.
خدا قربونه.
bir milyon beş yüz ya bin beş yüzden üç yüze kadar düşürdü Mustafa. Ben ömrümde böyle pazarlık yapan bir insan görmedim ve kehribarı Türk parasıyla yüz elli liraya aldık. Evet. Kehribarını görebilir miyiz abi? Şu kehribara bir bakalım. Kehribar tesbih gerçek yüz elli lira abi.
Gerçek yeri vardır o.
Buyurun gelin İran'a.
bin beş yüz liradan alıyor.
Ne diyeyim? Buyurun gelin.
ترکن ترکن.
<laughs> Maşallah maşallah.
Ha buraya mı geldin?
<laughs> Buraya gel, buraya geldin abi.
Subhanallah. Subhanallah.
آه.
Subhanallah.
Selam abiler.
نگی.
Aa, tripod var kenar. Kirko var. Tablo var, kitap var, gözlük var. Selam abi. Kamerayla gitme oraya.
Hı.
Tam tam olarak Mustafa abinin arkasında kumar oynuyorlar da bak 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 diyor. Şey yapıyor, peşine düşüyor. Ha. Bileklik. Benlik değil abi. This is boss. Ha, patron bu. <laughs>
نه.
Hiç mi bakmadın tavşanlara?
Ucuz.
Kaç para abi? Kaç pul? Pul? iki yüz mü? Bedava satıyorsun sen bunu.
Ama küçük ya bunlar ne olacak ki?
O altını pisledi buraya. Allah Allah. iki yüz ha.
Baby العناية.
Bunlar yavru ya, emmesi lazım.
Yavaşla, kaç tane yiyorsun?
Bunların beslenmesi lazım. Hı? Beslenmesi lazım bunların.
Gidelim.
Post makinesi koymuşlar. Aa, at arabası. Aa Kenan. Aa Mustafa abi gezir. Teyzemizin döşeme halıları.
Eee gözü nuru eleme.
Aynen. Çok iyi. Çok iyi. Bu halıları yapmak gerçekten uzun sürüyor arkadaşlar bunlar. Bu onlar İran halısı. Yani beş altı aydı en son görüştüğümüz yer ama bu biraz daha basit, belki üç ayda falan hazır oluyor.
Sen mi yaptın bunları?
Sen yaptın. beş yüz. beş bin. Konser. beş yüz. Ya beş yüz ya beş bin.
Sen mi yaptın bunları?
Keçi bu, keçi.
Hmm.
Bu keçi.
Kaç para bu?
Keçi tüyünden.
Kaç para bu? Kaç para bu?
<laughs>
Kaç para bu abla?
Ne kadar pul pul pul.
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 Pul. Kaç para?
Araba olduğunda
Wow.
Şeyi anlamıyor.
Kaç para teyze bunlar?
Şeyi teyze anlamıyor.
Kaç para?
Bunu anlamıyor.
Kaç para?
Farsça yazılması lazım.
Kaç para?
Heh.
araba falan olduğunda halı alanlar bunlar. Halı.
Tamam dur teyze. Tamam teyzemize veriyorum. Farsi, Farsi.
Bu kaç para bu?
Konuş teyze.
Kaç para bu?
Dur dur soruyor Periye. Aa bak keçi keçi bunlar gel. Bak bir bak bir gel ya. Allah'ını seversen ya. Bir gel gel gitme gel. Gitti.
Sert ama değil mi?
Keçi kanka bunlar.
Kaç para teyzem bu?
Çarp. Aa köpek. <laughs> Komik. Ne oldu, ne konuştunuz? Halini hatırını sordun. Nereliymiş? Kaç istiyor?
Kaç para diyor?
sekiz bin. iki milyon. Bir beş yüze var, bir de iki milyonu var. Bu beş yüz, bu iki milyon.
Büyüğü iki milyon lira.
Ha.
İki buçuk, iki buçuk, iki bin beş.
İki buçuk.
Ee, iki beş. Bir ikiye var, bir iki buçuğa var. Tamam. Bu iki buçuk. Bu iki.
Bak parayı bak.
Yok bilmiyor. Adam Alman, adam Fransız.
E para yok.
<laughs>
Ha tümen. Tamam. Ne diyormuş ya? Vermiyor mu iki bin lira?
İki buçuktan aşağı gelmiyormuş abi.
Gelmiyor.
Ha, değeri gelmiyormuş.
O zaman, o zaman bırakalım.
Mersi, mersi.
Nesim adam. Nesim adam.
Mersi adam. Almadı. Yok. He. Yok vallahi istemiyorum. Güzel değil. Ben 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 hoşuma gitmiyor. Abi yok vallahi istemiyorum.
Kaç
Sa- o sakızın tadı hiç iyi değil.
Ha? Sekizi
La vallahi hiç sevmiyorum onun tadını. Aha buna, aha buna sat. Bu sakız çiğniyor da benim hiç hoşuma gitmiyor. Ha, bir çocuk daha çorap mı? Vallahi sekiz tane yok. Benim bende de yok pul. Al, elimden aldılar hep sağa sola dağıtıyorum diye.
Ayağımızda var çorap ya.
<laughs> Ayağımızda var çorap.
Tövbe tövbe.
Ya teyzeden halıyı almadı ya. Alsa iyi olurdu da. Ya ikiye verse ya kehribarı üç yüz aldık ama biz burada. La yok pulum yok pulum. Vallahi size veriyorum diye pulu, bak pulu size veriyorum diye hep elimden aldılar. Pulumu bunlar aldı bunlar. Bende de yok. Şuna şuna pulum yok desene Feriha. Feriha.
Alo.
Ha?
Alo.